Şunu sorayım. İlk izlenim, ilk taktığın, ilk deneyimi yaşadığında ne hissettin? Bu iyi bir şey miymiş, kötü bir şey miymiş, nasılmış?
İlk hissettiğim şey beklediğimden iyiymiş.
Güzel, çok güzel bir cihaz. Ben yurt dışından, Çin'den bir bunun emsali bir şeyi getirdim. 20 dolarlık bir şeydi, uygun bir şeydi.
Hı hı.
Ama kesinlikle tecrübe olarak bu çok daha bitmiş bir ürün.
Öncelikle yani beklediğimden çok daha iyiydi.
Hı hı.
Onu baştan söyleyeyim. Hani biraz daha biz şey neslinden geliyoruz biliyorsun. Hani bizim için sanal gerçeklik dedelerimizin hacıdan getirdiği şu sinema dürbünü dedikleri şeyden resim izlemekti 3-5 kare.
Hı. Tabii.
Ama hani bunu da hani mantığını, çalışma mantığını falan da az çok bilmeme rağmen hani bu kadar beni içine çekeceğini düşünmemiştim hakikaten.
Yani gerçekten çok farklı ve güzel bir duygu.
Hı hı.
Yani ben bu kadar ileriye gittiğini tahmin etmiyordum izlediğime göre.
Beklediğimin çok daha üzerinde bir başarıya sahip kesinlikle. Ben bu kadar gerçekçi bir performans sergileyeceğini hiç tahmin etmiyordum.
Hı hı. Önce şey soracağım sana. Sana bir rahatsızlık verdi mi? Şimdi ilk defa deniyorsun, yeni deniyorsun daha doğrusu.
Evet. Ya kafana tam oturttuğun sürece, yan taraftaki klipsleri tam taktığın sürece herhangi bir burna vesaire yük bindirmiyor.
Hı hı.
Gayet rahat bir şekilde takılıyor.
Hı hı.
Herhangi bir sorun yaşamadım yani kullanmış.
Işık sızdı mı?
Yok, hiç sızmadı. Sıfırdı.
Ki biz bayağı bir ışık verdik sana.
Evet, aynen.
Ne yaptı?
Bence ağırlık konusunda hiç sıkıntı yok.
Hı.
Sadece biraz hafif, biraz gözde birazcık belki kuruluk yapabilir.
Hı. İşte şurada duruyor tabii.
Biraz uzun süre. Evet, çok yakın duruyor. Bir de şöyle bir şey oluyor. Böyle daha yakından bakayım gibi kafayı öne itiyorsunuz ama aslında aynı mesafede aynı şeyi görüyorsunuz.
<laughs>
O biraz yanılgı yaratıyor ama bence rahat. Yani yarım saat, bir saat çok rahat kullanılabilir gibi geldi bana.
Fiziki olarak rahatsızlık alışmaya bağlı geçeceğini düşündüm. Biraz hani gözlerde şey var.
Hı hı.
Gerçi bunu çıkarıp direkt hani <laughs> stüdyo ışıklarına bakmak da bunu etkiliyor olabilir.
<laughs> Değil mi?
Hani normal akşam hoş bu ışıkta belki bu kadar etkileyemeyecekti ama onun dışında hani göz ne bileyim kuruması, ıslanması, yanması gibi bir şeyim olmadı şu an.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Gayet uygun ağırlığı.
Yarım saat civarında denedim.
Evet. Yarım saat.
Hiç rahatsız etmedi. Uzun kullanımda da açıkçası edeceğini hissettirmedi yani.
Hı hı. Peki son olarak ikna oldun mu sen bu VR işine?
Ben gerçekten oldum yani, bu gerçekten gümbür gümbür geliyor sizin dediğiniz gibi. <laughs>
Şu an için hani eldeki demo oyunlara bakarsak acayip bir geleceği var bu işin.
Hı hı.
Yani neler yapılacağını şu an aklım hayalim almıyor. Çok çok acayip işler yapılabilir.
Yani bence bir oyuncak gibi aslında, yani bir hobi gibi ama her şey aslında bir öyle başlıyor.
Hı hı.
Daha sonra hayatımıza hem fiyatların düşmesiyle hem içeriğin, teknolojinin gelişmesiyle çok daha fazla girebiliyor.
Hı hı.
Bence bunun geleceği kesin var. Yani şeyden artırılmış gerçeklikten daha bence
Hı hı. Hızlı girecek hayatımıza.
evet, bence bu daha başarılı bir teknoloji olacak gibi görünüyor ve daha yaygınlaşacak gibi görünüyor.
Herkesin satın alacağı bir ürün olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Bir akıllı telefon gibi, bir tablet gibi daha fazla tüketilen bir ürün olacağını düşünmüyorum. Ancak görselliğe önem veren, daha çok işin zevk boyutunda olan insanların kesinlikle ilgisini çekecek bir ürün olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Samsung ne yazık ki bana uzak şu anda ama bir tane edinmeyi düşünüyorum.
Hı hı.
En azından oğlum için, kızım için bir tane alıp evde dursun. Güzel eğlenceler olur.
Hı hı.
İçerik arttıkça özellikle çok güzel şeyler olacaktır.
Eğer gerçekten içeriği çoğalırsa hani evlerin olmazsa olmazı televizyon gibi bir şey de olur.
Hı hı.
Kesinlikle olur.